Geri durmamışlar. Bu putperestlerin bir bayramı varmış. Bu bayramda evlerinden ayrılıp sunaklara bereketlensin diye yemekler bırakırlarmış. Geride sadece hastalar ve yaşlılar kalıyormuş. Hepsi bayram yerine gidiyorlarmış. Bu sırada İbrahim Aleyhisselam da hastalığı bahane edip gitmemiş. Herkes gittiğinde eline aldığı bir baltayla tüm putları kırıp elindeki baltayı en büyük putun boynuna asmış. Bu putperest kavim geri döndüğünde bakmışlar ki bir de ne görsünler. En büyük put hariç tüm putlar kırılmış, parça parça olmuş. En büyük putun boynunda da bir balta duruyor. Tabii ki hemen İbrahim Aleyhisselam'dan şüphelenmişler. Hemen getirip sorgulamaya başlamışlar. İbrahim Aleyhisselam herhalde şu büyük put yapmış olmalı bütün bunları. Sizin diğer putlara taptığınızı görüp kıskanmış olmalı. Sonra diğer küçük tüm putları kırmış herhalde. İsterseniz kendine sorun demiş. Kavmi olur mu öyle şey demişler. Put nasıl yapsın bunu? İbrahim Aleyhisselam da aralarındaki ehli insaf için, ehli vicdan için şöyle buyurmuş. Bunu yapamayan, yürüyemeyen, konuşamayan bir ilaha tapılır mı? Kırılmaktan kendini koruyamayanlara ibadet edilir mi? Tabii hakikate ve hakikati söyleyene düşman olmakla üzerine olmayan insan İbrahim Aleyhisselam'a da düşman oluyor. Bundan sonra İbrahim Aleyhisselam'ı derdest ediyorlar. İbrahim Aleyhisselam'ı belli bir süre 7 yıl kadar falan zindanda tutuyorlar. Ondan sonra Nemrut daha önce görülmemiş çok büyük bir ateş yaktırıp İbrahim Aleyhisselam'ı yakmak istiyor. Fakat ateş öyle büyüktür ki yanına yaklaşmak mümkün olmuyor. İbrahim Aleyhisselam'ı götürüp içine bile atamıyorlar. Şeytan insan kılığında gelip mancınık yapmalarını ve onunla İbrahim'i fırlatmaları fikrini veriyor. Mancınığı yapıp mancınıkla İbrahim Aleyhisselam'ı fırlattıklarında havadayken Cebrail Aleyhisselam gelip İbrahim Aleyhisselam'a yardım teklifinde bulunuyor. Fakat İbrahim Aleyhisselam yardım teklifini reddediyor. Rabbim benim halimi biliyor deyip bir tamamihi Cenab-ı Hakk'a teslim oluyor. İbrahim Aleyhisselam ateşe düşmeden önce Cenab-ı Hak ateşe emrediyor. Ya naru, ey ateş, künü, ol. Nedir ol? Berden ve selamen, soğuk ve salim ol. Kim üzerine? Ale İbrahim'e, İbrahim üzerine. Bu arada ayetteki şu ince detay insanı hayrette bırakıyor. Cenab-ı Hak ateşe sadece soğuk ol diye emretmiyor farkındaysan. Çünkü çok soğuk olup onu dondurup öldürebilir, değil mi? Berden ve selamen, yani soğuk ve selamet ol buyuruyor. Bundan sonra tabii ki ateş İbrahim Aleyhisselam'ı yakmıyor. İbrahim Aleyhisselam ateşin içinde belli bir müddet yaşıyor. Bundan sonra da Allah'ın izniyle selametle ateşin içinden çıkıyor.